Sevgili meslektaşlarım, hepinize merhaba. Sağlığın nöbetçisi, siz değerli eczacılarımız için hem kimlik kartı özelliği taşıyan hem de bireysel ve ticari harcamalarınızda avantajlar sağlayacak olan T E P Eczacı Kart uygulamasını kısa bir süre önce hayata geçirdik. Peki nedir bu T E P Eczacı Kart? Eczacı Kart sizin her yerde profesyonel meslek sahibi bir eczacı olarak tanınmanızı ve eczane ekonomisine katkı sağlayacak bir kimlik kartı niteliğindedir. T E P Eczacı Kart ile neyi amaçlıyoruz? T E P Eczacı Kart ile indirimli iş yeri anlaşmaları ve ödeme sistemlerinde yenilikçi teknolojiler aracılığıyla eczacılarımıza artı değer yaratan çözümler ve kolaylıklar sunmayı hedefliyoruz. Peki nedir bu çözüm ve kolaylıklar? İndirimli akaryakıt, elektrik kullanımı, sağlık harcamaları, eğitim giderleri, indirimli seyahat, konaklama, ulaşım, kargo gönderimi ve benzeri pek çok alanda anlaşmalı firma ve kuruluşlar üzerinden T E P Eczacı Kart ile sizlere alternatif kazanımlar sunacağız. Bunu biraz daha somutlaştıracak olursak, örneğin eczanelerimizde ve evimizde zaruri ihtiyaç olarak kullandığımız elektriğin tüketiminde enerji firmasıyla yaptığımız anlaşma ile yılda ortalama iki fatura tutarında indirim sağlanabilecek. Yine bir başka örnek verecek olursak, akaryakıt alanında yaptığımız anlaşma ile aldığınız her akaryakıta yüzde altı indirim alabileceksiniz. Değerli meslektaşlarım, sadece bu iki örnekten yola çıkacak olursak, eczane ekonomisi açısından değerlendirdiğimizde T E P Eczacı Kart sizlere ciddi avantajlar sunmaktadır. Hangi firma ya da kuruluşlarla anlaşmamız var? Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Kısa bir sürede çok sayıda firma ve kuruluş ile anlaşmalar yaptık. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından birisi olmamız münasebetiyle tercih ettiğimiz işbirliklerinde aynı hassasiyete önem verdik. Dolayısıyla yaptığımız anlaşmaların her biri kendi sektöründe marka bilinirliği ve prestiji olan firmalardır. Şu an arkamda anlaşma yaptığımız firmaların ve kuruluşların logolarını görüyorsunuz.
Bu çeşitlilik yaptığımız anlaşmalarla her geçen gün daha da artacak. Peki tüm bu avantajlardan faydalanmak için hangi adımları izlemelisiniz? Öncelikle adınıza tanımlı bir T E P Eczacı kartınızın olması gerekli. Bu kartları biz zaten eczacı odalarımız aracılığıyla birçoğunuza ulaştırdık, ulaştırmaya devam ediyoruz. Kartınız elinize ulaştıktan sonra T E P Eczacı Kart'ın tüm avantajlarından faydalanmak için ekranda görmüş olduğunuz adrese giriş yaparak kartınızı aktif hale getirmeniz yeterlidir. Ayrıca tüm kampanyalar ile ilgili detayları ve kullanım şartlarını yine bu siteden takip edebilirsiniz. Değerli meslektaşlarım, sizlere hayatınızı kolaylaştıracak ve alternatif kazanımlar sunacak olan T E P Eczacı Kart'tan kısaca bahsetmeye çalıştım. Umuyorum ki şu andan itibaren tüm meslektaşlarım T E P Eczacı Kartlarını aktif hale getirerek kullanmaya başlayacaktır. T E P Eczacı Kartını aktive et, avantajlar dünyasına sen de katıl.